Getir Recep. Evet arkadaşlar, Van beyazlarını tartıyoruz. Dur boynuz takıldı. Ay. Hah. Kapat abi. 72 bu kilo alt. Bırak. 69 6 400. 65 kilo 800 gram. O küpeyi kaybetme.
65.
65.6. Yaprak kuyruk bu Recep.
Fena 20 kilo
Malın görüntüsü güzel ya.
90 kilo.
82 600.
Tamam.
Yusuf abi 68 600.
İndir. Dur bekle. 74.
74 200.
6 6 3 6 7. Tamam. Tamam.
85 kilo. Hayırlı olsun galiba abi. Amca 79 kilo 400 gram, 79 kilo. 108 numara.
Ya bu şey 70.
Allah. Dur. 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 Bas. Kaç kilo?
95.
95 kilo. Kımıldama.
95.
95 ya. Küsuratı var ya, 95. 109 numara 95 kilo amca. Bunu da çektim.
75. 75. Tamam Musa. Aman Kemal abi dikkat et. Bizim bura biraz tuzak dolu. Aman. 63. Evet abi, bu da 21 numara.
84 600.
Şöyle.
84 600.
Bu da 84 kilo 600 gram abi.
Sal yok.
Tamam sağ ol. Hayırlı uğurlu olsun. Evet abi bak şöyle. 113 kilo 800 gram.
Numarasını çek.
Evet senin koçun. Şöyle numarasını çekeyim. 20 numara abi. 113 kilo 800 gram abim benim. Tamam bırak. Git. Lan. Hay. Abi bak 0.
72.
72 kilo da bu.
70 tam mı?
Abo femi femi femi.
Oradan geç. Buraya gel.
Getir. Getirin abi.
Yürü lan. Evet. İçine mi?
90 kilo Abdullah abi.
Ne yazacağız lan sen bunu?
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Kurban satışına son sürat devam ediyoruz arkadaşlar. Tartımlarımız da oluyor. Artık bu hafta tartıma geçtik. Dünden bu yana tartım yapıyoruz. Müşterilerimiz geliyor. Malları alıp tartıp gidiyorlar. Önceden satmış olduğumuz hayvanlara tartıyoruz aynı şekilde. Tartımlarımız devam ediyor.
Arkadaşlar satmış olduğum hayvanları buraya ayırdım. Şimdi piyasada bir gevşeme var diyorlar da yani şimdi genelde pazara gidip gören görüyor yani. Herkes Allah rızası için kesiyor ama gerçekten pazarlarda randımansız hayvan var yani, ben de çıkıyorum. Yani bir de nasıl diyeyim? Yani mallar baya bir zayıflamış yani. Sıcak bizim buralar. Yayladan gelen mallar falan baya bir sıkıntıya giriyor. Yani bunlar misal şu malları bile ben daha önceden kendim besiye koydum. Şu kangalları 5-6 aydır bende. İklime biraz alıştırdık yani. Mesela şu hayvanda o kadar bir fire yok. Fire o kadar vermemiş. Ama şu hayvanları fire verdi mesela. Van beyazların fire verdi. Bak önlerinde 24 saat yem olmamasına rağmen bu hayvanlar bile fire verdi yani. Yani şu toklum inanın 90 kilonun üstünde olan toklu inanın bakın karnı nasıl biraz gevşemiş yani. 90 kilo olan toklumuz 84 kilo geldi ya. 6 kilo. Bu grupta fire vermiş. Yani mal istediği kadar etini eritmiyor ama gene de sıkıntıya giriyor. Ama kendi diğer gruplarımda Allah'ın izniyle bir şey yok. Yani çok güzel kilolar geliyor. Görmüşsünüzdür. Videonun başına attım zaten. Yani hayvanı daha önceden alıp kendi ahırınızda yetiştirmenin çok faydası var. Çünkü bizim burası Çukurova iklimi çok ters bir iklim. Aniden sıcaklık bastırıyor. Yani nasıl diyeyim? Yani mal yem yemiyor yani sıcakta büyük baş olsun küçük baş olsun yem yemez. Yani yem yemesi sıkıntı oluyor. İklim sıkıntı oluyor. Yani hayvanlar sıcağı sevmiyor. Şöyle gördüğünüz gibi bakın nefes alışa bakın ya, akşamüstü şu saatte hayvan hala sıkıntı yaşıyor. Satışlarımız güzel arkadaşlar. Yani keçimiz bitti gibi bir şey. Bir iki tane kaldı. Yani onda satılır aslında, satmayız değil de yani millet biraz daha büyüğünü istiyor yani. Keçilerimiz küçük kaldı. 55-60 kilo kaldı birkaç tane. Onlar o yüzden duruyor yani. Yoksa onları yani inanın şimdiye kadar belki geçen haftadan bitirirdim. Keçilerimizde o şekil bir durum var. Küçük keçi zaten. Hayvanlarımıza tartıyoruz. Yani mesela bizim burada tartım ne fiyatlar arkadaşlar? Yani şu merinoslara 250-260 bandına tartıyoruz. <coughs> Kuyruklu hayvanlar da yani 240-250 arası. Şu kangallar olsun, van beyazlar olsun o şekilde tartıyoruz yani.
Vallahi hayvanlarım güzel. Şu an sıkıntı yok. İnşallah şu kurbanla böyle sıkıntısız bir atlatırsak yani mutlu olacağım. Yani pazarda baya bir sıkıntı varmış. İnsanların hayvanlarına rahatsızlık olmuş. Yani ne yapsınlar? Hava sıcak yani. Hava gerçekten çok sıcak. Bu sene de pazarın kurulduğu yer hep kayalık. Onun da sıcağı vuruyor. Yani insanlar çok zor durumda. Bir de mal ister istemez para etmedi. Yani adam getirmiş 50-60 mal, 5-10'a hasta olmuş. Yani bu sene baya bir sıkıntı. Yani insanların satması bile sıkıntı. Mal da hasta oluyor, o da ayrı bir sıkıntı. Yani sarılığa düşmüş diyor bir tanesi malları. Yani çok değişik bir iklim oldu bu sene. Yani elimizden geldiğince biz sattık. Zaten bizim fanlarımız var, şöyle görüyorsunuz. Fanlarımız çalışıyor. İçeride de bir tane fanımız çalışıyor. Şurada küçük pervanelerimiz var. Onlar çalışıyor. Devamlı çalıştırıyoruz. Ama şu anda rüzgar esmeye durdu. O yüzden elhamdülillah iyi gidiyoruz yani. Tabii biz de fire vermedik mi? Verdik. Hayvan ister istemez ciğere düşüyor. Ciğere düştüğü için de sıkıntı oluyor yani. Yani şu koça bakın yani. Karnı karnına geçmeye başlamış bazı. İşte yaşlı hayvan pek dayanmıyor arkadaşlar bakın. Biraz bu hayvan sıkıntılı. Ama inşallah kurban geçtiği an kalan hayvanlarımızın hepsini keseceğiz. Çünkü karımızı zararımızı bilmemiz lazım. Yani geçen seneki gibi iş var mı derseniz, vallahi geçen seneki gibi bir iş yok. Yani işlerimiz geçen seneki gibi değil. Biraz durgun. Çünkü insanların bir de alım gücü yok. Yani emekli insanlarımızın birçoğu kurbanlık kesemiyor. Mesela geçen sene ben <coughs> 50 tane emekliye burada kurbanlık verdiysem bu sene belki 10 tane anca vermişimdir arkadaşlar. Birçok emekli kesemiyor. Allah yardım etsin yani. Yine biz elimizden geleni yapıyoruz ama her şey para değil. Yani indirim yapabileceğimiz bir nokta var, ona yapıyoruz yani. Yapabildiğimiz kadar yapıyoruz. Yani adam 10 bin lira maaş alıyor. 10 bin lira maaşı artık nasıl edecek bilmiyorum yani. Şurada kısır koyunlarımız var. Bunlardan da elimizden geldiğince uygun vermeye çalışıyoruz. Yani toklarımız da aynı şekilde.
Sıcakta bir tek şu keçilere yaradı arkadaşlar. Keçilerimiz fena değil. Kendini çok bozmadı. Bir tek sıcak bunlara yarıyor. Keçi dermiş ya yerim sıcak olsun, karnım aç olsun. Koyuna dermiş yerim soğuk olsun, karnım tok olsun. Onun gibi düşünün yani. Sıcak ama keçiler de güzel yiyor yani. Şöyle bakın arkadaşlar maşallah. İşkembeye bak. Allah esirgesin. Ay. Şşt. Artık keçiler dışarı salamıyoruz arkadaşlar. Çünkü tartım başladı. Tam keçi dışarı çıkartıyoruz. Müşteri geliyor, keçi tartacağız. Bir sürü sıkıntı oluyor. Gene geri sürüp getiriyoruz. Hayvanlar 2 dakika dışarı çıkmadan, yayılmadan geri ahıra sürüyoruz. Yani bizim bölgede şu an ahırcılarda satışlar iyi yani. Yani pazara aşırı fazla bir mal inmedi. Yani inen mal da o kadar iyi değil. Pazarda gezdik gördük. Yani çok böyle aman aman mal yok. Yani genelde zaten Van beyaz inmiş. Bu ırktan. Bu ırkın yaylımı inmiş. Yünlü kuzu inmiş. Dişi koyun inmiş. Yani şöyle elinize attığınız zaman malın sırtının gülle gibi olması gerekirken mallar biraz gevşek yani. Arkadaşlar aslında kurbanlık yapacaksanız yani bilmiyorum da gerçekten şu merinoslar peynir ekmek gibi gitti. İyi satıldı yani. Bizim bölge için konuşuyorum. Osmaniye için. Merinoslar da iyi satılıyor yani. İnsanlar itiraz etmiyor. Bir de bunlar asaf olduğu için şimdi kuyruk da var hafiften. Sırtlar da çok yağlı çıkmıyor yani. <coughs> Fena değil yani, güzel. Elhamdülillah. Yani bu senemiz güzel. Yani bu sene aşırı bir hani nasıl diyeyim, insanlar fazla bir para kazanamayacak. Yani %10 belki %5 para kazanacak. Bu sene müşteri tutma senesi. Yani yapacak bir şey yok bu sene. Piyasa neyse ona uymak zorundayız. Elimizden geleni yapıyoruz müşteriye indirimli verebildiğimiz indirimli veriyoruz yani. Kurtardığı kadar yani. Ama kurban sonu daha da sıkıntı olur bence. Piyasa biraz daha düşer.
Bizim Çukurova çok sıcak olursa millet beslemeye hayvan da zor alır. Çünkü hayvan mahvolur yani bu sıcakta. <coughs> Allah sonunu muvaffak etsin arkadaşlar. Böyle arkadaşlar ara ara tartım videolarını atacağım. Tarttıkça tartım videolarını atarım. Belki yine yarın bir kısa video atarız. Bir güne yine bir tartım videosuyla hayvanlarımızı atarız. Ondan sonra zaten millet malını götürmeye gelecek. Mallar gidecek. Kurban geldi yani artık. Pazar günü kurban. Yani hayvanların önünde böyle yem de aşırı olmasına rağmen hayvanlar istediğimiz randımanda yemini yemiyor arkadaşlar. Şu hayvanlar şurada 45 tane de vallahi günlük 3 torba yemiyordu. 150 kilo yemiyordu ya. 3 kilo yakın yemeyen hayvanlar şimdi nasıl ediyoruz? Yem yemiyor hayvanlar. Nasıl olacak bilmiyorum bu sene. Yani malları hasta etmeden millete teslim etseydik Allah'ın izniyle. <coughs> Hayırlısı olsun. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.